Şimdi çocuklar, öfke kontrolü yapacağız. İçimizden derin bir nefes alıyoruz.
Üçe kadar sayıyoruz.
Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. 3'e kadar say.
Bir, iki.
İçinden sakinleşmeyi bekle. İbrahim, al topu. Biri seni dövdüğünde öfkeni kontrol edebilir misin?
Evet.
Onu dövmek istemez misin?
İstemem çünkü ben iyi birisiyim.
Aslansın sen.
Tabii.
Al topu Eymen. İyice düşünüp taşındın. Şiddet uygulamaya karar verebilir misin?
Hayır.
Neden?
Çünkü o kötü bir şey, birini de üzmek olur. Ve bu da bizim başımıza dert açabilir. Ve kötü bir şey.
Peki şiddet uygulamadan problemi çözebilir misin?
Evet, konuşarak.
Nasıl? Konuşarak anlaşabiliriz. Aferin sana.